Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bu ne? Evet, şu Meg'le Ash'i alacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Mega kutular açacağız arkadaşlar. Umarım bir şey çıkartabiliriz. Bastık. Çıkmadı. Bastık yine abicim. Şöyle bir aksesuar da olur. Bastık. 2 yazdı, 7 demek arkadaşlar. Ash gelmesin. Ash gelirse arkadaşlar işler değişir. Aksesuar geldi. Tamam, güzel. Tamam, yıldız gücü geldi. Çok güzel. 7 yazdırdık, güzel. Devam ediyoruz. Hemen bastık. 1 geldi. Şimdi bir daha basıyoruz. Burada bir şey yok. Bir daha. Bunda da bir şey yok. Bir daha dedik. Bitirdik. Tamam, 209 şu anda elmasımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'imizde çok biriktirdik arkadaşlar. Şuradan şöyle gösterelim. Şimdi Brawl Pass'imizi aktif etmeden önce bir dakika beklemenizi istiyorum. Evet, siz bir saniye beklediniz, ben bir dakikada işimi hallettim. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'i aktif ediyorum arkadaşlar ilk baş. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass aktif edildi. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle yavaşça gidelim şöyle. Şuradaki eşimizi alalım. Meg'i de alacağız arkadaşlar. Meg'i de alacağız. Ben çıkartacağımıza inanıyorum. Şuradan girdik abi. Meg'in oranı neymiş bir ona bakalım. 14.60 abi, çıkarmamız gerekiyor. 14.60'a Meg'i de çıkartırız. Ben inanıyorum. Şimdi görevlerimize geçmeden önce önceki sezona geçiyoruz. Ne yapalım? Mega kutuları açalım mı? Ya da şuradaki büyük kutuları açalım. Mega kutular kalsın mı? Şuradaki şu eşi bir fullleyelim mi acaba? 500 buradan versek. Verelim abicim. Eşi bir fullleyelim hatta. Eşi fullleyelim. Başka var mı şöyle bir bakalım. Başka da yok. Şuradan mega kutularımıza geçelim. Bastık. 2 yazdı. Geliyor arkadaşlar. Meg geliyor mu hemen? Tamam. Güzel. Buna da ihtiyacımız vardı. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan mega kutuya tıkladık. Bastık. 2 yazdı yine. Yine bir şey geliyor arkadaşlar. Yine tamam, güzel. Yıldız güçlerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Sırayla şu aşağıdakileri aldık mı? Ha, şurada mega kutumuz var. Basıyoruz abi. 50 tane mega kutu açacağız. Yine 2 yazdı. Meg gel artık. Tamam, çok güzel. Sürekli bir şeyler veriyorsun. Kralsın Supercell. Bastık. 1 yazdı. Tamam, bunda 1 yazdı. Şimdi şu şeyi bir arttıralım da eşi. Arkadaşlar. Eşi hemen zaten 1092'ye kadar gelmişiz arkadaşlar.
Şöyle bir şunu da bastık. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Şimdi 8'e kadar geldi Ash. Şuraya geçmeden önce önceki sezonu bir toparlayalım arkadaşlar. 49'dayız daha. Bastık. 1 yazdı. Tamam, Ash'i fullleyeceğiz abi. Ash'i fullleyeceğiz. Daha sonrasında diğerin 2 yazdı, geliyor. Meg gelsin artık. Ama Meg gelsin. Tamam. Bunlara da ihtiyacımız var. Aksesuarlara ihtiyacımız var. Jeton katlayıcı. Çok iyisin Supercell. Şuradan arkadaşlar bir oranlarımız neymiş bir bakabilir miyiz? Oranlarımız 15-10 oldu. Güzel. Şimdi şuraya gelelim abi. Meg'i çıkartana kadar abi. Tamam, 1 yazdı. Şuradan aslında şeyi fullleyebiliriz. Direkt altın olarak gelebilir. Şuradan kaç oldu? 535. Bir 25'lik yok mu abicim? 25'li de bastığımız zaman artık 20 altınımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi burada şuradan hemen fullledik abicim bunu. Ash'i fullledik. Ash'i aldık, fullledik abi. Şimdi sıra Meg'de. Şimdi sıra Meg'de abi. Bizim daha açacağımız bir sürü kutu var. Meg ve Ash çıkana kadar arkadaşlar. Küçük kutu olmadı. Mega'dayız. Bastık. Bir şey yok. Büyük kutu. Ama Meg'i vereceksin değil mi? Abicim bak, o kadar kutu açıyoruz. 500 tane kutu açıyoruz arkadaşlar. Devam. Büyük kutu. Bastık. Olmadı. Bir daha büyük kutu. Bir daha basıyoruz. Yine olmadı. Mega kutu. Arkadaşlar 50 tane mega. Evet geliyor. Meg geliyor bunda arkadaşlar. İnandım. Tamam. Evet, Ash'in aksesuarına da ihtiyacımız vardı. Güzel. Tamam güzel gidiyoruz. Bastık. Yine bir yazdı. Meg geliyor. Tamam. Tamam güzel. Aksesuarları bitirelim bari. Şimdi yıldız güçleri daha var. Hadi bastık. Bunu da vermedi. Tamam. Devam. Küçük kutu. Buradan da bir şey yok. Büyük kutu. Bir yazıyor. Geliyor. Meg geldi arkadaşlar. Meg geldi. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Ash ve Meg'i çıkardık arkadaşlar. Hemen mük yazın arkadaşlar. Kralsın yazın. 2 tane eksiğimiz vardı. Onu da tamamladık. Arkadaşlar hemen Meg'i şuradan fullleyebilir miyiz acaba? Şuradan 50'yi Meg'e verelim abi. Olmadı biraz kutu açılımı yaparız yine. Şöyle Meg'i aldık. Şuradan fulllemeye devam ediyoruz. Bakalım şöyle bir. Arkadaşlar şunu alalım.
Şu tarafa gittiğimiz zaman Meg'e yine verdik. Arkadaşlar yeni karakteri hemen çıkardık. Ne zamandan beri Brawl Pass'i de aktif etmiyordum. Edelim artık dedim ben de. Şuradan hemen Meg. Ver abicim. 500 oldu bu arada Meg. Güzel. Şunları toparlayalım ya. Onları sonra ben alırım zaten. Şuradan hemen Meg'e verelim abicim. Bakalım başka var mı böyle? Yani şunu da verelim. Yani güzel güzel güzel. Meg'i de fullleyeceğiz abicim. Şöyle bir gidelim. Şunu alalım öylesine. Öylesine aldık. Şimdi Meg'e verelim. Meg'i de fullüyoruz arkadaşlar. Şunu da Meg'e ver. Tamam. Başka kaldı mı? Şurada da varmış. Tamam. 1100 oldu arkadaşlar. Şimdi Meg'i bulalım abi. Meg neredesin? Meg neredesin abicim? Heh, bir seviyesin sen. Şöyle ooo. Oo. A8 olduk, dur. O zaman biz bunu iyice bir maxlayalım ya. Şuradan aksesuarını bulana kadar gidelim ya. Bastık. Bir yazdık. Meg'i de fulleriz bu arada zaten. Megaları açmayalım ya. Şunu açalım. Rozet paketlerini açalım arkadaşlar. Oo, çok güzel. Sandy'nin kızgın emojisi çıktı. Çok güzel. Şuraya geldiğimiz zaman hangisini? Şunu alalım. Şunu açalım. Bastık. Tamam. Şu küçük kutulara hep açasım var ya. Niye bilmiyorum. Buradan 6-6 geliyor ya. Bundan çok az geliyor. Şuradan açalım o zaman. 51 tane var zaten. Abicim Meg'in aksesuarını da verir misin? Basalım abi. Meg'in aksesuarını istiyoruz ama biz. Bastık. Meg de fullenecek arkadaşlar. Şöyle bastık. Yine çok iyi gidiyoruz. Bastık. Yine vermedin. Tamam kral. Seni bir fullleyelim ama. Seni bir fullleyememiz gerekiyor. Neredesin sen Meg? Arkadaşlar Meg'i de fullledik arkadaşlar. Evet. Şuradan başka ne yapalım? Şu altınları falan alalım mı? Hiç de alasım da yok aslında. Meg'i de fullledik arkadaşlar. Şuna basalım. Mega kutuya basalım. Bastık. Burada da bir şey vermedi. Devam ediyoruz. Şöyle bunlar bitene kadar arkadaşlar. Büyük kutular bitene kadar devam edeceğim. Devam. Devam.
Evet, aksesuar geliyor mu Meg'in? Gelmedi. Tamam. Albay Raf'ın yıldız gücü geldi. Tamam olsun. Devam. Bir yazdı yine. Evet işte Meg'in aksesuarını da çıkarttık. Yıldız gücünü de çıkartabilir miyiz acaba ya? Açalım ya. Bir sürü arkadaşlar 500 tane kutu açıyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum da herhalde bir 100 tane açmışızdır. Bilmiyorum da. Yorumlarda belirtin kaç tane kutu olduğunu arkadaşlar. 33 tane büyük kutumuz var hala. Bastık. Bunda da bir şey yok. Bastık. Abicim ver ama artık yıldız gücünü. Yani biz o kadar büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Vermiyor görüyorsunuz ya. Şöyle bir bastık. Yine yok. Şöyle bir bastık. Arkadaşlar vermiyor. Ver artık. Şöyle 100 altın. Sınırsız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Basıyoruz abi. 150 tane kutu açılımı arkadaşlar. Ve geliyor artık, geliyor artık yıldız gücü. Ne bu? Abi Tara'nın yıldız gücü geldi. Devam. Bu bitene kadar açacağım arkadaşlar. Bitene kadar be. Yeter. Artık gel. Gelmedi. Gelmedi. Tamam. Bir daha. Tamam bak işte jeton katlayıcı benim canımı alıyor. Evet. Güzel. Şöyle. Olmadı. Son 13. Hadi vermen gerekiyor artık. Vermen gerekiyor artık abicim. Parmaklarımız kanıyor. Kaç tane kutu açtık? Bir tane pes bitirdik adeta ya. Şuradan devam ediyoruz. Hala bir şey yok. Bir daha olmadı. Bir daha olmadı. Son 5. Vermiyordu. Ver onu lan. Yıldız gücünü vermedi arkadaşlar. İnanılmaz. Son 1. O kadar açtık. Kaç altın oldu bilmiyorum da. Bayağı da altınımız doldu. Arkadaşlar. Evet şunu şöyle yapalım da Meg'i çıkardık. Fullledik mi? Maxladık mı? Ne diyorsanız Mike'lar. Şöyle bir. Çok güzel arkadaşlar bence. Meg'i de çıkardık arkadaşlar. Ben zaten bir şöyle bir kupa kasmaya geçerim arkadaşlar. Şöyle 31.000 kupamız varmış zaten. 31.700'müş. Biz bunu bir 32.000, 33.000 yapalım. 33.000 yapalım evet arkadaşlar. 33.000 yapalım mı arkadaşlar? Videonun yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.